Kıpırdama. Çabuk sökül paraları.
Yanımda para getirmedim.
Ulan parasız dışarı mı çıkılır? Son kez söylüyorum. Sökül paraları.
Abi vallahi para yok.
Öldürdüm malı. Çok konuştu. Para ver. Yoksa gözünü kaybedersin.
Tamamdır başbakan, hemen veriyorum.
Şimdi yürü git. Yan mahalleden tüm paraları topladım. Buradaki işimiz tamam.
Azıcık daha sabredin. Eğer devam ederlerse baskın düzenleyeceğiz.
Demek paranı vermiyorsun. O zaman al bunu.
Ulan bu Kanal Balls ekibi çok olmaya başladı. Uyardığımıza rağmen haraç almaya devam ediyorlar. 12.36'dan Üsküdar civar tüm birimlere. Kanal Balls ve Kavalalı mahallelerinde haraç olayı çıktı. Baskın yapmak serbesttir. Ulan teslim olun.
Usta, polis Kavalalı'ya baskın yapmış, ne yapacağız? Kahretsin. Oraya KNB ekibini yollayın. Sen de uçak ayarla bize. Haraç işi bitsin. Almanya'ya gideceğiz. Aranmamız bitene kadar Almanya'da kalacağız. Haraç işi bittikten sonra tüm ekip tam olduğuna göre artık Almanya'ya gidebiliriz. Arkadaşlar, bir mesleğin daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu video CapCut'ta üretildi.